Herkese günaydın. Günün gökyüzü enerjisini, gökyüzü yorumunu bugün size açık havadan yapacağım. Ama şöyle bir durum var. En çok istediğim yerden biraz önce size paylaştım. Oradan canlı yayın yapmak istedim ama yapamadım. Olmuyor. Düdük sesinden, su sesinden, çocukların sesinden bir türlü duyamadığınız için ben de dışarı çıktım ve açık havada yapmaya karar verdim. Şimdi günün gökyüzü enerjisi biraz sert, biraz can sıkıcı ve birazcık da bizleri üzen bir enerji var. Şimdi buradan sizlere sakin olmanız konusunda uyarıda bulunmak istiyorum, altını çizerek. Hemen başlayalım. Güne biz tabii ki Ay Yengeç Burcu'nda başlıyoruz. Bu gibi gündemlerimiz söz konusu olacak. Ev, aile, yuva, toprak, geçmiş, anılarımız, hatıralarımız, eski günlerimiz hep aklımızda olacak. Bu gibi konularımızda ailemizle birlikte bunları çok fazla gündemimize getireceğiz ve konuşacağız gibi gözüküyor. Daha sonra Ay Mars kavuşumu ve Ay Şiron karesiyle birlikte bizler bir an önce evden çıkmak isteyebiliriz. İşlerimizi hızlıca yapalım derken etrafımıza zarar ziyan verebiliriz. Bu durumda kazalara ve sakarlıklara neden olabilir ve etrafımızdaki kişilerle sıkıntıya girebiliriz. Bu konuda lütfen biraz daha sakin olmanızı uyarırım. Daha sonra yapacak işlerimiz varsa evde olan anneler, bayanlar, ablalar, kahvaltı edenler bilhassa küçük çocuklarıyla birlikte lütfen masada sıcak sudan onları uzak tutun. Aksi takdirde istenmeyen durumlara maruz kalabilirsiniz. Yanıklar olabilir ve sizler de hem kendi canınız çok fena yanarken onların canı da yandığı sürece sizler de bu durumda üzülebilirsiniz. Bu konuya çok dikkat etmek istiyorum. Çünkü Ay Şiron karesi Ay Şiron karesi var ve de yarın gerçekleşecek Mars Şiron karesiyle bu çok daha fazla olacaktır. Evde yemek yaparken bilhassa düdüklü tencerelere lütfen dikkat edin. Kazalar, patlamalara neden olabilir. Canınız yanmasın. Bu nasıl dikkat edebilirim derseniz, hani sorun yaşayanlar, hani çıkmadı bir gün bekleyenler bu konuda yarın gerçekleşecek olan Mars Şiron karesiyle bu durumu yaşayabilirsiniz. Lütfen dikkat. Bir de çocukları okula götürmek için evden çıkan anneler varsa onları da uyarmak istiyorum. Çocuklarınızın ellerini sıkı sıkı tutun. Çünkü yerinde duramayan ve çok hareketli olan çocuklar böyle bir anda yola çıkabilirler ve sizler de bu durumda onları kontrol etmekte zorlanabilirsiniz. Yaptıkları yaramazlıklar ve hareketleri, tavırları sizi yorar, strese girer. Bu anlamda sizler de üzülebilirsiniz.
Hem çok sinirlenir hem de kendinizi yıpratırsınız. Bence baştan bunu ele almanız konusunda sizi bilgilendirmek istedim. Bekarlar için ise lütfen onlar da tamam çocuğumuz yok ne yapabiliriz bu konuda derseniz ise evde ev kazalarına lütfen dikkat edin. Kahve ve çayınızı içerken bilhassa tekrar hatırlatıyorum. Elinizden düşebilir, üzerinize dökebilirsiniz, masaya dökebilirsiniz. Bu gibi durumlarda sıkıntı yaratabilir. Buna lütfen dikkat edin. 9.44'ten sonra, yani ondan sonra da Ay Uranüs sekstili ile birlikte bizler online işlerimiz varsa bunları internet ve sosyal medyadan rahatlıkla yapabiliriz. Aynı benim yaptığım gibi. Daha sonra teknoloji, sosyal medya, online alışverişler, internet sitelerinde vakit geçirebiliriz. Eğitimlerimiz varsa onları tamamlayabiliriz. Bir de bunu da söylemek istiyorum. Ay Yengeç Burcu'nda olduğu için ev hanımları eğer evden yemek yaparak kazanç sağlayabiliyorsanız, online üzerinden de satıyorsanız bu size çok güzel bir fırsat olabilir. Lütfen bunu çok iyi değerlendirin. Ayrıca evde olanlar da canım sıkıldı ne yapayım hani şöyle bir sosyal medyayı gezineyim derseniz bence akşam yemeklerini sosyal medyadan değişik tariflerle akşam masayı donatabilirsiniz. Bu konuda da sizleri uyarmak isterim. Hem de bilginiz olsun. Saat 23.49 itibariyle Ay Jüpiter karesiyle akşam kimseyi kızdıracak davranışlar ve tutumlardan mutlaka uzak durun. Kimseyi sinirlendirmek istemeyeceğiz. Çünkü öfkemiz o kadar büyük, yüksek ve ses getiren bir şekilde olacak ki evde kimse durmak ve birbiriyle yüz göz olmak istemeyecektir. Ayrıca sakin kalalım, kimseyle muhatap olmayalım, olayların üzerine çok fazla gidip de insanları öfkelerini daha fazla kızıştırmayalım. Ne yapın? Bana kalırsa erkenden uyuyun, dinlenin. Bu size çok daha iyi gelecektir. Çünkü fazla kişilerle sorun yaşamaktan vazgeçebilirsiniz. Ayrıca günün sonunda da hani akşamı da üzülerek yatağa girmeyi kimse istemeyecektir. Bu durumda bilhassa anneleriniz çok fazla üzülürken zaten Ay Yengeç Burcu'nda dediğim gibi daha fazla işlerine kapanacaklar. Kendi kabuklarına çekilebilirler. Onları üzüp incitmeye hiç gerek yok. Herkes bence ya da güzel bir aksiyon filmi izleyebilir, uyuyabilir ya da erkenden yatabilirsiniz. Size 26 Nisan 2023'ün gökyüzü yorumunu anlattım. Herkesin gününün iyi geçmesi dileğiyle. Herkese iyi günler ve sevgiler.